Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere bence çok önemli olan bir şey anlatacağım ve şimdiye kadar hem yanlış anlaşılan hem de bana çoğunlukla yanlış şekilde sorulan bir şeyden bahsedeceğim. Aslında iki şeyden ama totalde şu: ses seviyesi. Lufs, sesin daha yüksek duyulması. Kaç lufs olacak? Kaç D B olacak? Biliyorum teknik olarak şunu yapacaksınız desem daha çok hoşunuza gidecek ama ben gerçekten beni dinlerseniz ve azıcık ciddiye alırsanız size faydası olacak bir şey anlatmak istiyorum. Yani istediğinizi değil, bir tık ihtiyacınız olduğunu düşündüğüm şeyi vereceğim. Çünkü neredeyse bir yıl olacak canlı yayın açıyoruz ve mixlerinizi dinliyorum ve çıkan şarkılara da bakıyoruz. Ve amatör anlamda o yapılan en yanlış anlaşılan şeylerden bir tanesi birazdan anlatacağım şey. Videoya direkt geçiyorum, lafı hiç uzatmayacağım ama siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hadi videomuza geçelim. Sonda bir bonus olsun, onu son göstereceğim. Önce size iki tane beat dinletmek istiyorum. Bu ayın on altısında çıkacak benim freestyle takıldığım bir şarkı. Gayet de hoşuma giden bir şarkı. Size altyapısıyla ilgili bir şey göstermek istiyorum. Şimdi önce bir ve iki diye adlandırdığım beatleri bir dinleyelim. Waveformları da iyice büyüteyim, görebilelim. Süper. Şimdi ilk biri dinleyelim, sonra ikiyi dinleyelim. Sadece altyapıyı, vokalleri çıkarmadım. bir ve iki. Ne fark ettiniz en bariz? Şimdi bir tık anlatayım konuyu. Umarım sıkılmazsınız çünkü konu önemli ve gerçekten üç dakikadan uzun sürmeyecek. Şimdi birinci beat benim şarkıda kullandığım asıl mixim. İkinci beat ise sizin için özellikle bir ufak toparladığım beat. Şimdi dinamik aralık ve lufs konusunda en büyük yanlış anlaşılan konulardan bir tanesi peak değeriniz. Eksi bir D B mi, eksi beş D B mi, eksi sıfır nokta altı D B mi? Hiçbir önemi yok lufs ve duyulabilir yükseklik anlamında. Hatta birçok manada önünüze engel olacak bir şey bu. Şimdi ilk beat'te yaptığım şey şuydu. Kickler ve snare'ler, yani transient'lar, yani desibel anlamında yukarı çıkacak şeyler. Bir arada gruplandırıp daha master kanalıma, yani limiter attığınız ana kanala gelmeden hepsini kendi içinde minik masterlamak. İkinci beat'te yaptığımda şuydu. Her şey evet kendi içinde mixli ama tüm her şey bir clipper'a ve limiter'a gidiyor. Ve aşağı yukarı benzer bir lufs'ta olsun diye bayağı bir pushladım. Ve gördüğünüz gibi dinamik aralığı aşağıdakinin daha sağlıklı gözükmesine rağmen üsttekinin dinamik aralığı ve enerjisi daha fazla. Bu nasıl oluyor? İki şekilde oluyor. Bir, demin dediğim gibi hareketli çok hareketli elementleri kendi içinde kontrol altına aldık. Tamam, bu güzel. Evet, daha fazla şarkıyı pushlayabildik. Özellikle midleri, genel sound'u ve ne oldu? Lufs daha fazla çıkıyor. Evet, daha yüksek duyuluyor. Ama ikinci kıstas şu. Şimdi ben bunu yaptığımda mix bir tık hareketsiz, cansız gelebilir. Çünkü her şeyi kontrol ettik. Buradan sonra yaptığım şey buydu birinci beat'te. Kick'i, snare'i, içindeki reverb'leri yer yer otomasyonla yükseltip azalttım. Ne oldu? Dar bir alan bile olsa sürekli bir hareket. Bir hareket oluyor beat'in içinde. Sürekli beat böyle Vuruyor ve size geri geliyor. Transient'ler çok önemli. Kick ve snare'ın bazı transient'leri bazen fazla vuruyor, bazen az vuruyor. Ne oluyor? Minik de olsa sürekli bir hareket, bir canlanma var. Diğerinde bütün her şey tek bir clipper'a gittiği için bir clipper'ın bu kadar transient'le aynı anda başa çıkması hem garip duyuluyor hem de sesi yükseltmek istediğinizde lufs anlamında çok pushlamanız gerekiyor bir limiter'a veya birden fazla limiter'a, ki burada birden fazla limiter olmasına rağmen garip duyuluyor. Ve bu altta duyduğunuz gibi kicklerin böyle bir garip patlamasına, şarkının genel olarak bir dar duyulmasına sebep oluyor. Şimdi ikinci şeyi göstereyim size. Insight'a bakalım. Bir tane insight açayım buraya. Birinci beat'e bakalım. Eksi yedi yedi, eksi yedi altı bir yerde. İkinci beat'e bakalım. Arada küçük gözükse de üç lufsluk bir fark var. Yani aşağıdaki daha kısık. Ama aşağıdakinin kicklerini falan her şeyini aynı şekilde vurdurdum. Niye öyle? Demin dediğim sebepten. Midlerin birbiri arasındaki kontrastı ve hareketi ve midlerin seviyesi. Basit bir equalizer, basit bir volüm dengesinin bozulması da sebep buna. Bir sürü şey sebep. Ama burada önemli olan şey şarkının genel bütünlüğü, genel ses yoğunluğu. İlk beat'te olan şey ikinci beat'te yok. İlk beat'te ne var? Daha dengeli bir yapı var. Kickler D B anlamda birbirine vurup limiter'da mahvetmiyor diğer benim transientlerimi ve diğer benim sound'umu. Kicklerden seken, clipper'a giren o kadar çok şeyden dolayı clipper'a giren sesin harmonikleri çıkıyor ve bu harmonikler çok yüksek olmaya başlıyor bir yerden sonra. Kick'te istediğiniz şeyi verse bile genel sound'unuza sekiyor ve diğer seslerinizi maskeliyor. Ve bu sayede sesi fazla açamıyorsunuz. Ve daha önemli bir şey söyleyeceğim. Lufs ve duyulabilirlik anlamında peak değeri ve kick bass aslında ikinci planda. Önemli olan midleriniz, genel sound'un total dengesi. Ne demek lufs? Loudness full scale değil mi? Loudness unit full scale. Yani bütün perspektifiniz önemli. Tek bir D B, bir kick, bir sekiz yüz sekiz değil. Şimdi daha sürpriz bir şey göstereceğim. Üstte vokalli hali var. Ayın on altısında çıkacak şarkı. O yüzden çok dinletmek istemiyorum ama minik bir göstereceğim. Çünkü göstermek istediğim şey şu. Alttaki ne çıkmıştı beat? Eksi yedi nokta altı. Birebir aynı beat. Üstünde vokal var. Bakın şimdi lufs değerine.
Oldu ki denedik diyelim. Bugün Bağcılar, yarın bir günde Venedik diyelim. Fashion meşin yok, giydim peşin pazardan. Bugün kuru ekmek üstüne biraz roast beef yiyelim. İşim gücüm yok, meşgul değilim yaz.
Eksi yedi nokta altıdan eksi yedi nokta bire düştü ki bütün şarkıyı dinlediğimde eksi altı dokuz, eksi altı sekiz civarı bir yere geliyor. Yani sizin lufs ve duyulabilirlik dediğiniz şey D B'den ve kick'ten geçmiyor. Dinamik aralıktan geçiyor. Çünkü şarkının dinamik aralığı, yani şarkının kısık olduğu ve yüksek olduğu yerler. Dinamik ve statik kelimelerini önce bir tam anlamanız lazım. Sürekli kullanıyorum ama şarkının yer yer değişen elementleri var değil mi? Şarkıyı bütün halde dinlettiğinizde buralar daha kısık, buralar daha kısık, buralar daha açık. O yüzden oradaki lufs daha düşük çıkacak. Çünkü şarkı daha az yoğun. Şarkı ne kadar yoğun olursa lufs değeriniz o kadar yüksek çıkacak. Ve şarkının sabit bir akışı olduğunda bunu değiştirmek çok zor. Ama dinamik olarak yer yer kick'in bir transient'ini bir fazla fırlatıp snare'ı bir fazla fırlattığınızda Aradaki dinamizm, aradaki hareket öne çıkacağı için en üstteki beat ve vokal çok daha fazla görüntü anlamı sıkışık. En alttaki de görüntü anlamında çok daha a parça parça gibi de dediğiniz halde bile, görüntüde bunu söyleseniz bile duyduğunuz şey aynı değil. Şarkı hareket ediyor, nefes alabiliyor ki görüntü de aslında alamaması lazım gibi de diyebilirsiniz aslında. Ama şarkı bir nefes alıyor, bir hareket var, kickle snare'ın arasında bir oynama var, birbirleri arasında bir denge var, minik sidechain hamleleri, videolarımda bunların hepsini anlatıyorum. Burada total bir sonuç çıkartalım istiyorum. Ama alttakine baktığınızda aynı hareket, aynı dinamizm yok. Ve bu sayede şarkı daha lufsu düşük duyuluyor, daha enerjisi düşük duyuluyor. Halbuki şarkının enerjisi orada ama biz onu ortaya çıkartamıyoruz. Burada da dediğim üç şey rol oynuyor. En önemli şeylerden bir tanesi ses seviyesi anlamında dengeli bir mix. Birbirini maskelemeyen, her şeyin yeri frekans anlamında da stereo imaj anlamında da belli olan bir mix zaten potansiyeli kadar ses kalitesi, kayıt kalitesi ve seçtiğiniz seslerin dinamik aralığı kadar, vereceği imkan kadar size zaten ses seviyesi verecek. Bunları doğru levellerseniz zaten büyük oranda sorunu eliyorsunuz. Ama gördüğüm ikinci büyük hata da bu elementleri yer yer kendi içlerinde ya da kendi bireysel hallerinde eğer filtrelemezseniz, eğer önünü durdurmazsanız, eğer kontrol altına almazsanız bütün kontrol alma mekanizmasını mastering'de tek bir limiter, tek bir clipper'a bırakırsanız eğer, mastering'e gittiğinde de şarkınız veya siz masterlıyorsanız da sesi istediğiniz yere getiremeyeceksiniz. Ve aynı zamanda bu kadar şeyin tek bir yere pushlanması da sadece pislik yaratacak etrafında. Sizin yarattığınız, az önce söylediğim ve düzenli şekilde yaptığınız güzel kontrollü mixinizi mahvedecek. Dediğim gibi eğer kendi elementleri, drumları, snare'ları, yani kategorize edebileceğiniz benzer elementleri, high transient'ler, low transient'ler, bunları kendi içlerinde gruplandırıp kendi içlerinde bir tık kontrol altına alıp biraz da dinamizm verirseniz aralarındaki sidechain ilişkisi olabilir, her şey olabilir. Volüm otomasyonları çok değerli. Sonra bunların hepsi bir master kanala gidip bir tane basit bir limiter'a girdiğinde bile, ki bu iki birinci beat dediğim öyle, sadece bir tane limiter var ve limiter'a şarkım bir desibel değiyor değmiyor. O kadar yani. Üstteki daha çok pushlanmış değil. Sadece üstteki kendi içinde daha çok kontrol altına alıp hareketlerini kontrollü bir şekilde ben vermişim. Alttaki tamamen Allah'a emanet. Çünkü her şey bir limiter'a gittiğinde ne oluyor? Artık hangisi transient'i nerede kontrol edeceğinizi bilemiyorsunuz. High transient'ler, bunun için multiband transient shaper'lar, multiband limiter'lar, multiband kompresörler kullanmaya gidiyor eliniz, eğer sorunda duyuyorsanız. Ama bunun yerine kademe kademe sub gruplarda bunu yaptığınızda ortaya burada olduğu gibi bir sonuç çıkıyor. Ve böyle yaptığınızda da eksi yedi, eksi altı, isterseniz eksi beş, eksi dört lufslara ulaşmanız o kadar da zor olmuyor. Diyeceklerim bu kadar. Umarım anlaşılabilir olmuşumdur. Biliyorum teknik olarak bunu yapın, bunu çevirin demedim. Ama onları dediğimde her zaman her şekilde çalışmayacaktır. Ama bu söylediğim şeyi gerçekten anlayıp pratik ederseniz, ki geçmiş videolarımda da aslında bunların nüansları var. Çektiğim mix session'larda da var. Sizin mix kariyerinize, sanatçı kariyerinize, en azından demolarınızda bile daha fazla katkı sağlayacaktır. Bu dinamik mix, statik mix, işte kelimeler önemli değil. Şarkının bir canı var, bir heyecanı var, bir hareketi var. Ve siz bu hareketi takip ettiğinizde ve Akıllıca minik hamlelerle kademe kademe küçük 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 bunları törpülediğinizde ortaya gerçekten büyük bir sound çıkabiliyor. Bunu çok daha net ve pratiğe dökebileceğiniz şekillerde de anlatacağım. Ama zaten ben bunu diğer mix videolarımda ve halihazırda yayınladığım mix session videolarında, belki canlı yayında yaptığım mixlerde zaten size aslında alttan alttan bunu yapıyorum, yaparak gösteriyorum. Ama burada niye ve neden sorularını üstüne basarak size bilmenizi istedim. Çünkü sebep bu, sonuç bu, nedenler bunlar. Yollar bu şekilde. Pluginler değişir, D A W'lar değişir. Ama bu dediğim şekilde yaptığınız sürece hangi plugin'i, hangi D A W'u kullanırsanız kullanın, hem şarkının kontrolü elinizde olacak hem de sizin kontrolünüz dışında bir hareket, bir hareketsizlik çok fazla olmayacaktır ve ortaya çok daha kontrollü, temiz ve dinlenmesi daha keyifli bir sound çıkacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Ayrıca beni Instagram'dan da açılırsa eğer <laughs> Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Birçok duyuruyu, birçok haberi ve birçok e, fırsatları oradan size duyuruyorum elimden geldiği kadar. YouTube'da daha aktif kullanmak istiyorum ama bu biraz da size bağlı. Buraya kadar dinleyen biri varsa ve hala bir like, bir yorum atmadıysa işte tam olarak bu yüzden <laughs> YouTube'a daha fazla odaklanamıyorum. Çünkü beni gerçekten dinleyip daha fazlasını istediğinizi bilmem lazım. Siz bana söylemezseniz ben bunu bilemem. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Peace.